Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Kızılay'ın ilanları çıktı. KPSS şartsız memur alımları başladı arkadaşlar. Memur alımı uluslararası ilişkiler memuru pozisyonunda yapılacak. Başvuru ve şartlarına hemen birlikte bakalım. İlan Kızılay'ın resmi web sitesi üzerinden yayınlandı. Ankara'da istihdam edilecek, alınacak olan personeller genel şartlarda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, görevini yapmasına engel sağlık sorunu olmaması, erkek adayların askerliğini yapmış ya da askerlikle ilişkinin olmaması gerekiyor. Özel şartlarda neler var? Uluslararası ilişkiler yüksek lisanslı olanlar, uluslararası ilişkiler, İBBF, sosyal bilimler, lisans ve hukuk, İngilizce dili ana dili gibi bilen, MS Office programlarına aşina olan, planlama ve organizasyon yeteneği olacak adayların seyahat engeli bulunmayacak, esnek çalışma saatlerine uyum sağlayacaklar ve B sınıfı ehliyete sahip olup araçta kullanabiliyor olmak gerekiyor arkadaşlar. Başvurular nasıl yapılıyor? Başvurular başladı. İsterseniz başvuru yapmak isteyenler Kızılay'ın başvuru linkinden burada linki tıkladığınızda başvuru ekranı açılacak. Buradan başvurularınızı yapabilirsiniz. Ayrıca bizim haberlerimizin altında da yer alıyor. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan Facebook hesabımız, diğer Facebook hesabımız, Twitter hesabımız, Telegram grubumuz ve Instagram hesabımız. Bunlardan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca burada da uygulamamız var. Uygulamamızı eğer telefonunuza indirip üye olursanız da haberleriniz cebinize gelecektir. LinkedIn hesabımız var. Zaten bu videoyu izliyorsunuz, YouTube kanalımızı da biliyorsunuz demektir. Haberin linkini ayrıntılara bırakacağım, açıklamalara koyacağım arkadaşlar. Diğer bir habere geçiyorum. Diğer haberimiz MİT Teşkilatı'ndan MİT kamu personeli alımı yapılıyor. 7 pozisyonda alımlar yapılıyor. Kimler başvuru yapabiliyor? Hangi branşlardan alınacak? Hepsine beraber bakalım yine. Evet, kadrolar şöyle: İHA pilotajı, mühendis, istihbarat uzmanı, teknisyen, dil bilimci, sıhhi müfettiş ve emniyet ve güvenlik görevlisi olarak verilmiş kadrolar. Başvuruda bulunmak için Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından ilana çıkılan kadroların genel ve özel şartlarını taşımak gerekiyor. Başvuru şartlarında Türkiye Cumhuriyeti olmak, kamu hakları mahrumiyeti bulunmamak, askerlikle ilişiği olmamak, ve kurumun belirlediği şekilde sağlık koşullarının elverişli olması, kurum sözleşmesinde belirlenen akitlere uygun olarak özel şartlara haiz olanların başvuruları kabul ediliyor. Eğitim şartı neymiş ona da bakalım. Kadın erkek adaylar başvurabiliyor. Ön lisans ve lisans mezunları başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Boy ve kilo ve sağlık koşullarında mutlaka uyulması gereken şartlar arasında. Başvurular başlamış. Başvuru linki burada. Linke tıkladığınızda başvuru ekranı açılacak arkadaşlar. Buradan başvurunuzu yapabilirsiniz. Burada yine sosyal medya hesaplarımız var. Haberin linkini ayrıntılara bırakıyorum. Açıklamalara koyuyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.